Bazı adaylar böyle okula Ronaldo'yu getirir, Messi'yi getirir. Böyle uçuk vaatler veriyorlar. Sen, sen öyle vaatler verdin mi?
Yani ben çok uçuk vaat vermedim aslında. İsteklerini sınıf arkadaşlarımdan, heyetimden de daha iyi bildiğim için eee, ona göre hani daha çok halkın içindenmiş gibi, yani öğrencilerin içindenmiş gibi vaat verdim ve seçildim yani.
Aynen. Demek ki senin gibi yapmak lazım. Seçildiğine göre doğru olan senin yaptığın iş.
Evet.
Beyefendi
Ben e, Osman Efe Çakıcı, yedinci sınıf Kırşehir Koleji'ndeyim.
çok güzel. yedinci sınıf. Sekizden sonra L G S'ye hazırlanıyor.
Mesut'cum sen de tanıt kendini.
Evet.
Ben ben İlsu Ceren Bülbül, Kırşehir Koleji'nde altı A sınıfı öğrencisiyim.
Halimizi çok. Bunlar hep klasik soruyu soralım biz de yani. Ne olmak istiyorsun?
Değil mi? Onsuz olmaz.
Yani olmaz. Yok.
Tamam hocam. Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.